Ya arkadaşlar tamçı iş yapmıyormuş da yine bana kaldı amına koyayım. 50 piksel fotoğrafla <laughs> şöyle bir şey yaptım amına koyayım 2 saniyede. <laughs> Hızlıca böyle bir şey yapmam gerekti de. Biraz yaratıcı ol ya. Gikas yollamış. <laughs> Kardeşim biraz özgün içerikler yap. Bak örnek al biraz amına koyayım. Paspas bıyık. <laughs> Server bozuk, Kemal giremedi mi? Yapma be. Yok lan öyle bir şey yoktur. Ne? DLSS anlatır çıkarız. <laughs> World War Z'ye gireriz ne yapalım. DLSS diye bir teknoloji var arkadaşlar. Onu size anlatmam gerekiyor çünkü. Onu öğrenmeniz lazım ya. Abi DLSS nedir falan diye sorsanız da. <laughs> DLSS 3090. <laughs> Hayır arkadaşlar. Yapay zeka. DLSS. <laughs> Dur şimdi dur. Oyuna girince yapayım da bari. DLSS ne? Anlatacağım ama sakin olun. Sakin olun oğlum. Hayır 3090 değil. Yanlış algı yaratmayın. RTX kartlarda 2000 ve üzerindeki tüm grafik kartlarında DLSS çalışıyor. Refleks çalışıyor. İşte efendime söyleyeyim. Ray Tracing çalışıyor. Yani bunlar şey yapacağım, bunları anlatacağım size. <laughs> Uyudu diyor. <laughs> Hayır ya acil mesaj geldi de bölündü.